Merhaba. Kirli bilginin yerine doğru bilgiyi koymaya çalışıyoruz. Yine bir reaksiyon ve yorum olacak bu. Çok değerli bir meslektaşımız Tayfun Uzbay, özellikle nörofizyoloji alanındaki çalışmaları değerli ve halen de sahada çalışan bir insan. Karatay'ın kitaplarından manipüle ederek bilgi verdiğini gösteren küçük bir örnek diyor. İddiasını desteklemek üzere sunduğu kaynak böyle bir şey söylemiyor ve bunu uyarılara rağmen düzeltmiyor. Bu kişi bir profesör, birçok insan buna inanıyor, çok acı demiş. Özellikle son dönemde sünnetle HPV arasında kurduğu bağlar ya da bu kitaptaki bahsettiği bağlar son derece sağlıklı değil ve doğru bilgiyi yansıttığını düşünmüyorum. Bir sorun var orada gerçekten. Bu ülkede titrin çok anlamlı olmadığını son 10 yılda giderek de erozyona uğradığını gördük. Bu yüzden diyeceksiniz ki ona buna sürekli böyle birilerini söylemek, sürekli birilerini değillemek uygun mu? Fakat birinin bu yanlış demesi lazım. Birinin kral çıplak demesi lazım. Onlar bol bol diyorlar. Çevrede çok fazla antipsikiyatrist var. Biri de burada savunmalı. Antidepresanlar onu yapıyormuş, bunu yapıyormuş bilmem ne. Bir tane daha paylaşacağım. Orada da danışanımın, hastanın isteğiyle paylaşacağım bunu. İnsanın çok canını sıkıyor ve üzüyor. Bu anlamda size her söylene inanmayın. Lütfen, ben de dahil, lütfen ayrıntılı inceleyin, notlar alın, aile hekiminizle konuşun. Bu anlamsız söylemleri kolay kolay insan yaşamına sokmamalı. Bilimsel bir desteği yoksa. Muhabbetle kalın.